Dur yeniden bir çekelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Erzurum Horasan köyünde çok değerli bir üstad. Değerli abimiz sağ olsun bizi kırmadı. Vallahi yazın da gelmişti. Kuşlarını beğendik. Abimizin yanına geldik. Çok iyi kuşlar. Demin soğuktan dolayı elimiz vallahi elimiz titriyordu. Kuşlar uçtu bir iki tanesi. İzledik onları, bildiğimiz kuşlar. Sağ olsun geldik kümese, bize bir 10 tane sahiplendi. Hocam bu kuşları bir anlat. Bunlar kaç yıllık, kaç neyin nesi?
Abi içlerinde 50 yıllık soylar da var.
Evet hocam.
20 yıllık soy da var. 30 yıllık soy da var.
Evet. 30 yıl. Evet.
Ben hep sahiplendiğim abiler büyük kuşçular.
Evet.
Antalya'dan var, Erzurum'dan var sahiplendiğim adamlar.
Eh, evet.
Biz bunları büyük paralara vermiş almışız.
Evet hocam. Evet hocam. Peki hocam bu kuşların oyun stiline, oynama stiline onları bir anlatır mısın?
Abi beyazlar Erzurum'da Boksör Kadir'in kuşları, tanınmış kuşlar.
Evet. Tamam. Tamam. Tamam.
Erzurum beyazı. Bunlar ben kendim gittim kapısında izledim aldım. 70 metre, 60 metre oynayıp 20 tane atlayan kuşlar.
Kaç takla hocam bu beyazların?
Abi beyazların taklası
Evet hocam.
10, 12, 7, 15, 17.
Maşallah. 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 Peki şu donuklar, dumanlar?
Abi donukların 13 tane, 15 tane atlayan kuşlar, 50 metre arası oynayan kuşlar.
Tamam. Tamam. Tamam hocam.
Anladın?
Peki o bize verdiğin gökler vardı, gök.
Gök.
Hı hı.
Abi gök de şu şekilde oynar.
Evet hocam.
15 tane oynar.
Evet.
30-40 metre gider. Deparlı kuşlardır.
Evet.
Atlaması vardır kuşların.
Evet hocam. Evet.
İzleyene zevk verir.
Hocam peki o şey vardı, sabuni vardı. Bir sabuni o uçan var ya, uçtu. O nasıl hocam?
Abi o sabuniler yani o sabuni atan kuş yeni başlatmışım ben onu.
Atımlı dedin.
Atımlı kuş yeni başlatmışım.
Evet.
Zaten o kuşlar Antalya'dan gelme
Tamam.
Tatar Onur Tatar'ın kuşu.
Tamam.
Zaten onu ben kendime ayırmışım. Anladın?
Teşekkür. Hocam Allah senden razı olsun. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere biz herkesin kapısına gitmeyiz. Yazın zaten geldim, Allah razı olsun. Kapısına izledik, çayını içtik. Gerçekten çok iyi bir insan. Bunlar 30 yıla 50 yıla dayanan ırklar değil mi hocam?
He, aynen abi.
Bunlar iyi kuşlar. Bir 10 tane iyi kuş sahiplendim. Bu akşam canlı mezatımız var. Hem YouTube üzerinde hem Face üzerinde bilginiz olsun. Şimdi, he, evet hocam.
Abi alan kesinlikle kazanır. Ben bunu net söyleyeyim.
Tamam hocam.
Alan kesinlikle kazanır.
Dosta bunları dosta tavsiye ediyor musun hocam?
Abi dosta tavsiye ediyoruz. Ben yalan konuşmam.
Evet. Allah razı olsun.
Hem görevimin gereği yalan konuşmam.
Tabii imam kendisi imam, bilginiz olsun.
He, görevimin gereği yalan konuşmam.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Biz besledik mi iyisini beslemeye çalışıyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Aldığımız adamlardan da büyük paralara almış getirmişiz. Kuşları kapımıza koymuşuz.
Bunlar çok eski değil mi hocam? Bunlar çok eski.
Abi beyazlar çok eski. Donuklar da eski.
Evet hocam.
Gökleri ben geçen senelerden getirdim. Kapıma koydum. Bunlar da eski soy.
Eski soy değil mi?
He.
Değerli dostlar, yayını kapatacağım, bilginiz olsun. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah hocadan da razı olsun. Sizden de bu akşam canlıdayız. Bilginiz olsun. Çok üst düzey kuşlar.
Alan kazanır.
Alan kazanır diyor hocam.
Kendisi yani kuş beslemek isteyen olursa alsın kapısına koysun.
Aynen. Bak hocamın bir sözünü unutmam hocam diyor, kuşumu beğenmeyen insan sana yollasın abi.
Her besleyene yakışır. He.
Sen kuşu bana yolla. İBAN'ını at bana diyor. Paranı geri iade.
Aynen ben geri iade edeceğim. Bu da benim sözüm.
Değerli dost, Allah razı olsun hocam. Değerli dostlar, yayını kapatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.